Evet, Kenan Sofuoğlu'nun motosiklet sevdası Türkiye üzerinde bir evet dünya markası olarak isim. Ama ben duymuştum ama bu kadar olacağını tahmin etmiyordum. Korgan'da bir grup arkadaş, gerçekten çılgınlar. Motosikletle gitmedikleri yer kalmamış. Bana gelen görüntülerden bunun farkındayım. Tabii ki gönderin dedim, paylaşırız. Karşılıklı diyalog kurduk. Bizim borcumuz, boynumuzun borcu oralarda bunların olduğunu sergilemek. Ben eminim ki bundan sonra futbol ya da diğer branşlardan öte bu değerlerin de özellikle doğal bir ortam olan Korgan, Aybastı, Akkuş buralarda motosiklet tutkunlarının çılgınca bunu sahneleyebileceği ortamlar. Değerli büyüklerimden rica ediyorum. Bu görüntüleri izleyin. İçinde kahkahalar da var. Ama eminim ki dikkatinizi çekecektir. Bu kahramanlara, bu gizli kahramanlara da destek verin. El ayak uzatın ki Ordu'nun tanıtımında Korgan, Akkuş bu bölgelerde çok rahat yapılabilecek bir spor. Şimdi ekranlarınıza geliyor. Bakalım çılgınlar kahkaha tufanıyla birlikte nasıl bir senaryo hazırlamış.
İdris! Kafanda bir şey var kafanda. <laughs> Bir kürek var ya, bir kürek. O zaman adam. Güzel de. O da şu ne İdris, su dök, su dök.
Oo. Ey gidi günler.
Yuttu mu?
Çıkana zeytini veririm. Çıkana ayranı veririm. Ekmek, ekmek. Ekmek yok. Hızlıca ekmek olmaz. Zeytin bedava.
Evet Güray.
İşte bu.
İşte bu.
Zevk alıyorlar hayattan yani. Hem sporlarını yapıyorlar, evet.
Ve çılgın bir grup Korgan.
Evet.
Evet ki Erol.
Hayır, o kadar atraksiyon, o kadar macera sonunda zeytin ekmek ayran.
Ve ilginçtir hani <laughs> zeytin var mı ekmek yiyor, motosikletçi ekmek yemez diyor.
<laughs>
İlginç olan şu, bu kahkaha bir alt müzik değil.
Ha, evet, onu soracağım.
Bütün çekimleri bu değerli arkadaşımız yapmış ve her çekimde ortaya çıkan ilginç görüntülerde kahkaha tufanı var, bir doğal hali. Hani bir alışkanlık var, bir yapısı böyledir. Bütün onu kesilmiş, toparlanmış ilginç olanlarla hep kahkahaların tamamı orijinal. Tamamı orijinal. Çekimi yapan kişinin kendisine ait olan sesler. Hani bizde efekt falan böyle bir şey yok. Zaten seslerden bellidir.
Sesler, görüntünün orijinalliğinden belli zaten.
Görüntü. Orijinalinden belli.
Kesinlikle onun üstüne oturtma abi.
Evet Güray.
Orada vakit nasıl geçiyor? İşte vakit böyle geçiyor yaylalarda.
Vakit böyle geçiyor. O kadar doğal yerler ki ben mesela bir araştırdım.
Aynen, evet, aynen.
Dünya çapında bu tip araziler, bu motocrossçuların yapabileceği araziler sayısı çok az. Mesela bu doğal ortamlar.
Evet.
Ve buna mesela ben mutlaka dönüş yapacağım bu değerli arkadaşlarımıza. Ama ben sporla ilgilenen sevgili valim, sevgili Büyükşehir Belediye Başkanım, yani sporun başında olanlar, sevgili Mustafa Genç, arkadaşımız, kardeşimiz, müdürümüz, değerli arkadaşımız, bunlara el atalım. Çünkü Ordu'nun farklılığını eğer araziyle turizm diyorsak, araziyle birlikte örtüştürecek olan faaliyetlerin içerisinde bunlar da yer almalı.
Bu motorlar, bu kazalar çok sık mı oluyor yoksa
Bunlar büyük. Hayır, yani düşünebiliyorsun, o arazide mutlaka bir düşme vardır, bir şey vardır.
motorlar değerlidir yani.
O değerlidir zaten.
Onu söyleyecektim hocam az önce, pahalı bir spor yapıyorlar.
Pahalı bir spor.
Pahalı.
Tabii yani orijinal motocross hepsi de ve cidden pahalı şeyler
Evet. Evet.
İşte Korgan'da motosikletçiler, motocrossçular var ya, profesyonel.
Ben hani biliyordum ama bu denli bilmiyordum.
Geçenlerde bir arkadaşımın sosyal medya hesabında gördüm ben. Bisikletler. Mobilet falan da değil yani.
Evet. Evet, devam edelim. Zamandan çalıyoruz çünkü reklam.